Rüzgarlı Pazar 1. Bölüm Tanıtımı. Yoklukla yoğrulmuş bir hayatın içinde, umut bazen en rüzgarlı yerlerde yeşerir. Çekimleri Kemerburgaz'da kurulan özel bir platoda devam eden Rüzgarlı Pazar, izleyiciyi İstanbul'un arka sokaklarına, üst geçitlerin altında kurulan bambaşka bir dünyaya götürüyor. Bu dünya, yalnızca ikinci el eşyaların değil, hayallerin, yarım kalmış sevdaların ve kırık dökük umutların da pazarıdır. Hikayenin merkezinde 11 yaşındaki Duran vardır. Annesiz büyüyen, babası tarafından terk edilmiş bu küçük çocuk, kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan yorgun bir ruh gibidir. Okula gitmeyi düşleyecek kadar vakti bile yoktur. Duran, günlerini üst geçitte kurulan o pazar yerinde çalışarak geçirir. Bir simit, bir söz, bir tebessümle hayatta kalmaya çalışır. Ama ne zaman yorulsa, o rüzgarlı pazarda dost bildiği tezgah sahiplerinin dayanışması ve yaşama tutunma çabaları ona yeniden güç verir. Duran'ın gözünden anlatılan bu hikaye, bir çocuğun küçücük bedeninde taşıdığı büyük hayalleri, sokakta geçen ama yürekte biriken yılları, her şeye rağmen kurulan güzel düşleri ekrana taşıyor. Bu pazarda ise bir başka hikaye daha sessizce filizlenmektedir. Görme engelli Nimet ve pazarda güvenlik görevlisi olarak çalışan Cesur, her gün aynı yerden geçerler ama bir gün yüreklerinden geçmeye başlarlar. Nimet'in karanlık dünyası, Cesur'un sessizliğiyle aydınlanır. İkisi de eksik, ikisi de yaralı ama kalpten kalbe uzanan o ince yolda, aşklarını kelimelerle değil, hislerle anlatmayı öğrenirler. Nimet geçmişte yaşadığı büyük bir travmanın izlerini taşırken, Cesur da kendi geçmişiyle yüzleşmekten kaçmaktadır. İki yalnız ruh, o rüzgarlı pazarda birbirlerine tutunacak bir yer ararken, geçmişin gölgesinde şekillenen bu aşk, yalnızca kendilerini değil, çevrelerindeki herkesi dönüştürecektir. Rüzgarlı Pazar, yalnızca dram değil, umut, dayanışma, sebat ve sevgiyle örülmüş bir hikaye sunuyor. Her karakterin başka bir mücadeleyi, her tezgahın başka bir hayali temsil ettiği bu hikaye, çocukluğun, emeğin, sessiz kahramanların ve unutulmaya yüz tutmuş değerlerin izini sürüyor. Duran'ın büyüme hikayesiyle başlayan bu yolculuk, Nimet ve Cesur'un kalpleriyle birleşen sessiz haykırışıyla daha da derinleşiyor. Her köşesinde başka bir anı, başka bir insanlık hali saklı olan bu pazar, aslında yaşamın ta kendisi oluyor.
Dizinin arka planında İstanbul'un değişen yapısı, zenginlik ile yoksulluk arasındaki keskin uçurum da etkileyici biçimde ele alınıyor. Kentsel dönüşüm tehdidiyle karşı karşıya kalan bu üst geçit pazarı, sadece bir geçim kapısı değil, aynı zamanda onlarca insanın aidiyet duygusunu yaşadığı, kimlik bulduğu bir alana dönüşüyor. Pazarın yıkılması ihtimali, tüm karakterler için bir kırılma noktası olacak. Burada geçen her gün, geçmişin hayaletleriyle yüzleşmek, yeni kararlar almak ve bazen sessizce vedalaşmak anlamına geliyor. Rüzgarlı Pazar, geniş kadrosu, gerçekçi diyalogları ve sıcak anlatımıyla seyirciyi derinden etkilemeyi hedefliyor. Hayatın en rüzgarlı yerinde, en güçlü bağların kurulduğu, sevginin, umudun ve direnişin her şeye rağmen yaşadığı bir hikaye. Sokakta büyüyen çocukların sesi, görünmeyen aşklar ve unuttuğumuz değerler bu dizide yeniden dile geliyor. Yakında ekranlarda. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.